Gizli Mabet. Yazarı Ömer Seyfettin. Okuyan Mavi Mürekkep. Geçen gün Tokatlıyan'da Sermet bana genç bir Frank takdim etti. Sorbonne'dan arkadaşmış. Kumral, çini mavi gözlü, güzel, narin, nazik bir çocuk. Azgın bir şark meftunu. İlk lafı bu oldu. Azizim, siz kendinizi bilmiyorsunuz. Avrupa'yı bir şey zannederek kendi güzelliklerinizi görmüyor, kendi esrarlarınızı yaşamıyorsunuz. Birdenbire haklı mı, haksız mı olduğunu kestiremediğim bu tevbihe gülümsedim. Yaşamadığımızı, göremediğimizi ne biliyorsunuz? Bunu gözümle gördüm diye coştu. 3 senedir Sermet'in evindeyim. Her şey alafranga, yemek salonu, yatak odası, karısının, kardeşlerinin giyinişleri, hareketleri, hatta zihniyetleri, telakkileri bile hep Avrupa'yı. Ah nerede Loti'nin Türkiye'si? Loti'nin Türkiye'si karşı tarafta dedim. Evet, öyle söylüyorlar. Fakat içine girilmez bir alem. Yazık ki siz bu pitoresk alemi sevmiyorsunuz. Sevenlerimiz de var dedim. Siz sevenlerden misiniz? Evet diye mübalağalı bir tehallükle başımı salladım. Sabit fikirlerinin hududunu aşmayan Frankler ne masumdur. Bu genç Avrupalı da bunlardan biriydi. Türkiye'ye dair konuşmaya başladık. İddia ediyordu ki biz kendimizi tanımıyoruz. En güzel, en zengin, en bedi sokaklarımıza pis diyoruz. Artık güzellikten mahrum Avrupa binalarına, muazzam caddelere, tabiatı öldüren hendese çizgilerine kıymet veriyoruz. Rumlara hiddeti garaz derecesini geçiyordu. Beyoğlu'ndan öyle nefret etmişti ki, ne iğrenç garp karikatürü ya Rabbi derken adeta sararak tiksiniyordu. Kafası Loti'nin muhayyilesiyle doluyordu. Bizim sefahat, vahşet, cehalet dediğimiz perişanlıklarımıza o harika diyordu. Bu nihayetsiz mezbeleler, baykuşlu viraneler karşısında nasıl olup da bedi bir heyecan duymadığımıza şaşıp kalıyordu. Nihayet kendisinin Avrupalılaşmamış bir Türk evine götürülmesini benden rica etti. Aklıma birdenbire Karagümrük'te oturan ihtiyar süt annem geldi. Bu gayet sofu ve gayet sotik, gayet muhafazakar bir kadındır. Kendinden büyük eski Arap halayıkçılığı ile oturur.
Kocasından kalan ufacık bir iratla rahat rahat geçinir. Öyleyse sizi hiç Avrupalaşmamış ihtiyar bir dulun evine götüreyim dedim. Teşekkür etti, sevindi. Ne vakit? Bugün, hatta isterseniz şimdi. Bu mümkün mü? Mümkün. Yalnız başınıza bir fes alacağız dedim. Böyle ansızın gitmek, Alaturka evde tekliflere, tekellüflere meydan bırakmayacak tabiatı, pitoreski, bu şark meftunu Frank'e olduğu gibi gösterecekti. Sermet, zavallının sevincine gülmekten katılıyordu. Ona veda ettik, bir arabaya atladık. Beyazıt'ta indik. Frankçiye bir dükkandan ciğer gibi kıpkırmızı bir fes aldık. Kalıplattık. Tramvaya binmek istemedi. Buradan aşağı hep Türk mahallesi mi? Dedi. Evet, hep Türk mahallesi. O halde rica ederim yayan gidelim. Pekala dedim. Yangın yerlerinden yürüdük. Sisli bir hava, bulutlu, karanlık bir sema, harap evlerin, tenha viranelerin sükununa sanki acı bir hüzün karıştırıyordu. Yolda ona talimat verdim. Süt anneme kendisi için Çerkez diyecektim. Vaka o horozdan kaçan bir kadın değildi. Fakat belki bir Hristiyanın yanına çıkmak istemezdi. Bu basit entrika genç Frank'in muhayyilesini daha beter alevlendirdi. Bir tarafa çarpılmış siyah, çürük, tahta evler, yıkık duvarlar, sökük çatılar karşısında duruyor, oh ne manzara ne manzara diye bir türlü ayrılamıyordu. 2 saatte eve gelebildik. Bu 3 katlı, ahşap, biraz viranca bir binadır. Kapıyı çaldım, ihtiyar Arap açtı. Süt annem yok mu diye sordum. Komşuda, buyurun. Haydi karanfil dadı, git, koş, benim geldiğimi söyle. Yanımda da bir misafirim var. Bu gece sizde kalacağız dedim. İçeri girdik. Temiz fakat karanlık taşlıktan geçerek koca bir merdivenden çıktık. Misafir odasına genç Frank bayıldı. Yerde güzel bir acem halısı yayılıydı. Duvarlar merhum Hattat, süt babamın yadigar bıraktığı levhalarla süslenmişti. Yastıklarına fes rengi perdelerin düştüğü sedirler kırmızı velenserlerle örtülüydü. Karşı karşıya oturduk. Kafeslere hayran oldu. Adeta kendimi bir rüyanın içinde sanıyorum dedi. Süt annem gelince benim gibi elini öptü. Ara sıra başındaki fesi unutuyor, gayri ihtiyari reverans hareketleri izhar ediyordu. Süt annem bunun pek farkına varmadı ama konuştuğunuz laf Çerkezce'ye benzemiyor dedi. Ben Anneciğim, bu senin bildiğin Çerkezce değil. Hicretten sonra çıkmış. Rusça ile Çeçence ile karışık yeni bir Çerkezce diye kandırdım. Sözde bu Çerkez misafir hacca gitmek için İstanbul'a gelmişti. Süt annem hac vakti olmadığını hatırlayınca ona da bir kulp buldum. Maksadı daha evvel davranıp İstanbul'da biraz Türkçe öğrenmekti. Ah bu yaşta hacı olmak, ne mutlu ne mutlu, darısı senin başına diyordu. Amin amin dedim. Frank ağzınızdan çıkan bu kelimeyi birdenbire tanıyor, aşinalığını göstermek fikriyle kendi şivesiyle tekrarlıyordu. Amin amin. Süt annem bu Çerkezce hacca beraber gitmemi tutturdu. Hasılı yemek zamanına kadar hep haçtan, hocadan filan bahsettik. Ben süt annemin nasihatlerini çıtır çıtır hep Çerkezce'ye tercüme ettim. Sofraya oturunca Frank bütün bütün bedi heyecanının içinde gaş oldu. Yalnız yabancı misafirleri çıkan gümüş sini zavallıyı deli edecekti. Çatalı bırakıyor, süt annem gibi eliyle yemeye çalışıyordu. Ben vazgeçirdim. Elle yemek yalnız ihtiyar kadınlara mahsus olduğunu söyledim. Dünyanın en rahat vaziyeti bağdaş kurmak olduğunu iddiaya başlarken sofradan kalktık. Kahvelerimizi içtik. Süt babamın kütüphanesinde yadigar gibi duran eski yazma kitapları misafirlerime gösterdim. Nakışlara, ciltlere, minyatürlere hayran kaldı. Uyku zamanı gelince onu karanfille beraber en üst kata çıkardık. Yatağını bahçe üstündeki odaya yapmışlardı. Ayak yolunu falan gösterdim. Banyosu var dedim. Ben de orta kattaki odaya çekildim. Ayak yolunu falan gösterdim. Bonsu var dedim. Ben de orta kattaki odaya çekildim. Gece fırtına çıktı. Şiddetli bir yağmur yağdı. Sabahleyin gayet güzel bir hava açılmıştı. Frank'i uyanmış, giyinmiş buldum. Yatağın içinde oturmuş bir şeyler yazıyordu. Bonjour, bonjour mon ami. Ne yazıyorsunuz? O duygulanmalar. O kadar duygulandınız mı? Tarif edemem, size tarif edemem. Aşağı indik. Sabah kahvelerimizi içtik. Süt annemin ellerini öptük. Bu Frank'i daha beter şark pitoreskliğinin içine batırmak için yayan olarak Fatih'e götürdüm. Caminin karşısındaki kahveye oturduk. Birer nargile ısmarladım. Dışarı üflemesin diye evvela ehemmiyetle içmek amelesini öğrettim. Keyiflerimiz gelmeye başlıyordu. Zavallıyı yine azıttırmak, coşturmak için azizim şu karşıdaki mabede bak dedim. Ne letafet ne mehabet değil mi? Frank gülümsedi.
O kadar müteheyyiç görünmedi. Fakat dün yıkık çeşmelerin, eğrilmiş duvarların husurunda deli gibi çırpınan bu adamın kayıtsızlığı tuhafıma gitti. Sordum. Bu abideyi beğenmediniz mi yoksa? Bu mabet hiç diye mavi gözlerini küçülterek tekrar gülümsedi. Ne demek hiç? Bu İstanbul'un en muazzam bir abidesidir. Bu hiç, bu mabet hiç. Ne demek? Ben ondan daha mühimini gördüm. Olamaz dedim. Ne vakit gördünüz? Bu gece. Rüyanızda mı? Hayır. Ya nerede? Evde. Hangi evde? Yattığımız evde. Şaşaladım. Ne gördünüz canım? Pierre Loti'nin göremediği bir şeyi. Hiçbir Avrupalı'nın tanımadığı bir sırrı. Gülümsüyordum. Evet, ben sizin gizli mabetinizi gördüm. Nasıl gizli mabet canım? Nafile saklıyorsunuz. Ben gördüm işte. Asırlardan beri Avrupalıların gözlerinden sakladığınız mahrem mabetinizi bu hususi gece gördüm. Ama emin olunuz ki bu sırrı muhafaza edeceğim. Paris'e gidince gazetelere yazmayacağım. Defterlerimde mukaddes bir şey gibi bu hatıra saklı kalacak. Laflarınızdan hiçbir şey anlayamıyorum. Açıklayabilir misiniz lütfen? Israr etmeyiniz. Gördüm, gördüm. Neyi gördünüz? Gizli mabedinizi. Bizim gizli mabedimiz filan yoktur. Nafile inkar ediyorsunuz. Ben gördüm. Tuhaf, hem de çok tuhaf diye başımı sallıyordum. Frankçik dayanamadı. Cebinden maroken kaplı bir defter çıkardı. Bak, görmüş müyüm, görmemiş miyim dedi. Son sayfaları okumaya başladı. Sabah. Büyük bir heyecan, bir haz içinde şu satırları yazıyordum. Dün Sermet'in takdim ettiği bir Türkiye, bu İstanbul'un en meçhul yerine geldim. Meğerse Kazanova, Pierre Loti filan konaklarla yalıların selamlık dairelerinde birer kahve içmekle şarkı gördük sanıyorlarmış. Asıl şark görünmeyen tabakalarda. Ben işte hiçbir Avrupalı'nın göremediği şeyi gördüm. Burası ihtiyar, dul bir kadının evi. Gayet dindar bir kadın. Evin içi sofra takımı, adet, tarzlar, hasılı her şey hiç bozulmamış. Tamamıyla alaturka. Gece beni en üst katta bir odaya yatırdılar. Sabahleyin gayet erken uyandım.
Yataktan kalktım. Garip bir tecessüs içimi yiyordu. Ayaklarımın uçlarına basarak dışarı çıktım. Karşıda bir oda vardı. Kapısı aralıktı. Yavaşça ittim. Bir de ne göreyim? Gizli bir aile mabedi. Beyaz perdeler inik. Aralarından soluk bir aydınlık giriyor. Duvarlarda birçok büyük levhalar asılı. Köşelerde ağır, ceviz ağacından yapılmış demir çemberli mezarlar duruyor. Şüphesiz bu mezarlarda sevgili ölülerin mumyaları var. Bir tanesini açmaya çalıştım. Mümkün değil, kilitli. Sonra yerde irili ufaklı birçok kaplar duruyor. Bazıları bakırdan, bazıları porselenden. İçlerinde kıymetlileri var. Mesela kapının hizasında birinci mezarın önünde gayet kıymetli, etrafı altınla yaldızlanmış bir kap. Köşedeki yeşil bir vazo. Kim bilir nasıl bir topraktan yapılmış. Mabedin içinde manasını anlayamadığım bir nispet dahilinde ipten bir takım dıllarla vaziyeler gerilmiş. Bu mukaddes vaziyelerin üzerinde şüphesiz ölülere ait olan bir takım kalıntılar asılı. Kaplarda mukaddes sular duruyor. Bazılarında taşacak derecede çok. Mekke'nin, Medine'nin kim bilir hangi meçhul, hangi mukaddes köşelerinden gelen bu esrarlı, bu mukaddes sulardan tattım. Biraz kekremsi. Kapların dibinde hafif ama gayet hafif bir toprak tortusu var. Her kaptan içtim. Hepsinin tadı var. Kalbim çarpmaya başladı. Menno, bir mabede girmiş bir küfürbaz, bir hain, bir kafir heyecanıyla dışarı çıktım. Sanki bu mezarlar birdenbire açılacak, içlerinden yüzlerce sene evvel ölmüş ihtiyar Türkler kavuklarıyla, yağanlarıyla kalkıp üzerime yürüyecekler sandım. Sanki duvardaki levhalar sallandı. Mukaddes kapların içi çalkalandı. Sanki o an bir deniz olacak, oralarda beni boğacaktı. Bu mukaddes suların hiddetini, sükûtunu, ulviyetini şimdi içimde duyuyor gibi oluyorum. Esrarlı, müphem bir rehavet, bir ateş damarlarıma yayılıyor. Beynimde karanlık, meçhul bir kubbenin derin akislerini işitiyorum. Öyle anlatılmaz bir heyecan duyuyorum ki kendimi tutamadım. Öyle bir kahkaha attım ki Frank marbucunu elinden düşürdü. Az daha nargilesi devrilecekti. Sabah keyfini çatmaya gelmiş müşterilerin afyonlarını patlattım. Dik dik yüzüme bakıyorlardı. Frank sordu. Niye gülüyorsun? Sen gizli mabede girmemişsin dedim.
Ya nereye girmişim? Süt annemin sandık odasına. Sandık odası mı? Bizim evlerde komod, yani küçük dolap, komodin, aynalı dolap filan yoktur. Eşyalarımız birer sandıkta, sandıklar da birer odada durur. O mezar zannettiğin demir çemberli ceviz tabutlar bizim çamaşır sandıklarımızdır. Ya duvardaki levhalar? Süt babamın eserleri. Yadigar diye süt annem satmıyor. Frank inanmıyordu. Ben hala gülüyordum. Ya ipten yapılmış hendesi şekiller? Onlar nedir? Yağmurlu havalarda çamaşır asmaya mahsus ip. Zaviyeler, müsellesler tesadüfen teşekkül etmiş. Kalıntı zannettiğinizde kullanılmayan esvaplar. Frank yine inanmıyordu. Mavi gözleri birdenbire bulutlanmıştı. Yalanımı yakalamış gibi başını salladı. Ya o mukaddes sular, onlara ne diyeceksin azizim dedi. Gece yağmur yağdı. Süt annemin sandık odası bildim bileli akar. Tavandan damlayacak yağmur suları yerleri ıslatmasın diye geceleyin karanfil o kapları odaya sıra sıra dizmiş olmalı dedim. Frank, evlerimizin üzerindeki maşallah levhalarını milli bir sigorta şirketinin işaretleri, saçaklarımızda sallanan nazarlık papuçlarını damdan dama kaçan hırsızların oralara takılıp kalmış ayakkabıları zanneden meşhur millettaşı gibi bir an durdu düşündü. Derin derin nargilesini çekti. Yutkundu. Elinde açık kalan defterini cebine soktu. Ben hala duruyor duruyor gülüyordum. Gülme azizim. Sizin sandık odalarınızda bile öyle esrarlı, öyle anlaşılmaz, öyle müphem, öyle dini bir hal var ki, ne gibi? Öyle bir şey ki siz körsünüz. Bu bütün güzellikleri göremiyorsunuz dedi. Fakat bizim göremeyip de yalnız kendi gördüğü şeyin ne olduğunu bir türlü söyleyemiyordu. Malum ya, Türkler hükümlerinde çok naziktirler. Biz körsek işte siz de dilsizsiniz. Cevabı ta dudaklarımın ucuna gelmişken sustum. Hiç ses çıkaramadım. Son.